Aracımız Nissan Qashqai 2018 model. OEM yan basamak montajı yapacağız. Öncesinde ürünümüzü çıkartıp hazırlıyoruz. Montaj için gerekli parçalarımızı. Öncesinde içerisinden lastik çıkıyor. Bu araç alt kısmı ile ürün arasında bir katman oluşturuyor. Bu ürün ilk başta büyük gelecek. Bu lastiği sakın öncesinden kesmeyin. Çünkü yan tarafındaki baretleri de takıldıktan sonra onun üzerinde kapaması gerekiyor. Aracımızın altında küçük küçük yuvalar oluyor. Onların tıpasını çıkartıyoruz bu aşamada. Buraya montaj ayaklarımızı yerleştiriyoruz sırasıyla. Görüldüğü üzere. İleri kısmına büyük saplama demiri çıkıyor. Küçük saplama demirlerini de alt marşpiyel kısmına takıyoruz. Sonrasında da montaj işlemini gerçekleştiriyoruz. Görüldüğü üzere birebir aracımıza özel bu ürün 2014-2020 kasa için geçerli üründür.